Şu an güncel meselelere, yani Güneydoğu'daki savaş, hatta Türkiye'nin geneline yayılmaya çalışan ve başlayan iç savaş hadiselerine karşı yorumları nedir? Değerlendirmeler nedir?
Yani bunun artık emperyalizmin bir şeyi olduğu, maşası olduğu, çıktığı, tabii Türkiye'nin artık iç sorunu olmadığı, bunun tamamen Orta Doğu'daki emperyalizmin kurgusuyla paralel bir şekilde e, devam ettiğini tabii ifade ediyor ki e, Suriye'deki e, olaylar, yani Amerika'nın orada Y P G'ye desteği, Kandil'in e, Türkiye'yi savaş sürecine sokması zaten dediklerimizi de ispat ediyor.
Hı hı. Hı hı. İşin çığırından çıktığına dair.
Çünkü artık bugün Türkiye'deki Kürt sorunu e, bin dokuz yüz doksanlarda, seksenlerde, bin dokuz yüz yetmişlerdeki durumda değildir.
Hı hı.
Yani e, şunu söyleyebiliriz, evet bin dokuz yüz seksen dörtte P K K'ya katılanların haklı sebepleri vardı.
Hı hı.
Cezaevinde affedersiniz dışkısı yedirilmişti insanlara.
Hı hı.
Tırnakları çekilmişti. Yani Ferhat Cemiloğlu Diyarbakır cezaevinde gece telle e, kendi dişlerini sökmüş.
Hı hı.
Dışkısı yedirildiği için. Sarp abiye dedik ki şimdi hakikaten çok ilginç bir dava. <clears throat> Yeniden yargılama esnasında Sabah gazetesinin istihbarat müdürü A Haber, Turkuaz Medya grubuna ait gazete ve televizyonların istihbarat müdürü ve bir iki muhabir. Ee, ben o akşam bir arkadaşım beni aradı telefonla, ya dedi hemen A Haber'i aç. Serdar Kaya orada. Tabii hemen ben de evdeyim işte, açtım şeyi. Muhabir mikrofonu uzatıyor Almanya'da ya Hamburg'da ya Nürnberg'de. Serdar Bey diyor işte siz devrimci karargahın bir numaralı sanığısınız, kurucususunuz. Babanız da albaymış, askermiş. Bu örgüt işte asker polis öldürüyor yani. Ee, ne diyorsunuz yani? Siz de Türkiye'de yakalanamıyorsunuz, bulunamıyorsunuz. İşte Almanya'dasınız. Serdar Kaya kameralarda işte kendisini çevirmiş durumda. Şoka uğruyor böyle. Hiç unutmuyorum o görüntüsünü. Üstünde bir mont ve kasket var, gözlüklü. Hızlı bir biçimde sokakta yürümeye başlıyor. Bir kadın var yanında. Muhabir ve o istihbarat müdürü peşinden devam ediyor. Ve gözden kayboluyor Serdar Kaya. Şimdi mahkemeye dedik ki bu haberin bakın C D'sinin A İ M kararında yakalanması gereken ve sanık huzurunda ifade vermesi gereken şahıs bu. Serdar Kaya. Şimdi bu şahıs kim? Sarp Kuray illegaliteyi durduralım, yapmayın böyle dediği anda tam tersi silahlı eylemlere hız veren kişi.
E, tahliye etmişsiniz bu kişiyi sayın mahkeme heyeti.
Hı hı.
Sizin mahkemeleriniz tahliye etmiş. Bu adam da bakın Almanya'da işte devletin ulaşamadığı, bu devletin MİT'inin istihbarat kurumlarının ulaşamadığı bir adama bir gazetenin muhabiri ulaşabiliyor Almanya'da.
Hı hı.
Demek ki bu adam ayan beyan ortada. İki, ben Alman ticaret sicilinden bu kişilerin ortağı olduğu lojistik firmasının kayıtlarını buldum.
Hı.
Bunlar Nürnberg'de ve Hamburg'da ofisleri olan bir şirketin sahibi. Alman devletinin ticaret sicilinde de isimleriyle, bizzat kendi isimleriyle de kayıtlı bunlar.
Hı.
Demek ki Alman devletinin burada bir parmağı var. Yani aklınıza ne gelebilir?
Hı hı.
Yani adam Almanya'da Interpol kırmızı bülten çıkmış. Peki sizin mahkemeniz <coughs> kırmızı bülten çıkarmış, bu şahısları kırmızı bültenle arıyor.
Hı hı.
Aratıyor tüm dünyada. Fakat Almanya devleti bu kişileri yakalamıyor.
Hı hı.
Bunlar da devrimci karargah diye bir silahlı yapının kurucuları.
Hı.
Meşhur bu Hanefi Avcı da biliyorsunuz yargılandı işte sonradan e, Anayasa Mahkemesi'nin verdiği hak ihlali kararıyla tahliye oldu biliyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi mahkeme bizim verdiğimiz, benim bizzat heyete sunduğum o haberin C D'lerini, o haberin içeriği, içeriğini inceleme gereği bile duymadı.
Hı hı.
Şey durumunda adam. Sana neyle nasıl talimat vermiş? Sana git şurayı bombala, git şunu öldür, silahı oradan al, parayı buradan al, soygunu şuradan yap gibi müşahhas, somut talimatlar vermiş mi?
Hı hı. Hı hı.
Vermemiş. Tam tersine seksen sekiz seksen dokuz yılında bir yazı yazarak, kamuoyuna da o bildiriyi duyurarak silahlı eylemlerin yanında olmadığını ifade etmiş.
Hı hı.
Ve var tabii canım, ya telefon konuşmaları deşifre ediliyor.
Bunların verileri de var.
O yakalanamayan şahısların verdiği ifadeler telefonlara işte kayıt altına alınmış ya, dedim ya size en başta.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar dosya münderecatında ilk başta yoktu.
Hı hı.
Sonradan tesadüf bulundu bunlar emniyetin e, deposunda.
Hı hı.
Bunlar çıktı, deşifre edildi ve o konuşmalarda asla bir eylem talimatı falan yok. Fakat mahkeme o telefon konuşmalarını bile örgüt liderliğine delalet eder diye delil kabul etti. Bakın. Bakın talimat yok.
Çok ilginç.
Hiçbir şey yok.